Bil ki hafız aradığın zaman fazlaca bulabilirsin. Doktor aradığın zaman da. Fakat Allah'a giden yolda sana rehberlik edecek, nefsinin kusurlarını sana bildirecek birini aradığında bunların sayısının ne kadar az olduğunu görürsün. Eğer böyle birini bulmuşsan onun eteğini sımsıkı tutun. Tevazuyla Allah'tan yardım iste. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Andolsun ki güçsüz olduğunuz bir vakitte Bedir'de Allah size yardım etmişti. Eğer Allah'tan lütuf istersen fakirliğini ortaya koy. Zira sadaka ancak yoksullara, düşkünlere mahsustur. Bir nehrin içinde susuzluktan kavruluyorsun. Onunla olduğun halde ona kavuşmak istiyorsun. İnsanlar bir tuhaf olmuşlar. Artık ahiret için bir araya gelmiyorlar. Buluşmaları yalnızca yeme, içme ve eğlenme için. Sen kendinin kıymetini bilmiyorsun. Bilmiş olsaydın kendini Allah'ın azabına hedef yapmazdın. Dünya malını öyle çok istiyorsun ki onu elde etmek için çırpınıp duruyorsun. Dünya gerçekte bu kadar önemli mi? Halini kitap ve sünnetten öğrenmeyip de falcıya soran adamın hali ne hayret verici. İbadette zayıf düştüğün an ibadetini gözyaşlarıyla onar. Eğer biri sana gelip de ağlanacak halde olan kimdir diye sorarsa de ki kendine verilen sağlığı Allah'a isyankarlıkla harcayan kimsenin haline ağlamak gerek.